Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca asfalt kaplama tamiri için bitümlü soğuk uygulamalı hazır asfalt yama malzemesi bitüm idareden alım işi ihalesi 4734 sayılı kanunun 21F maddesine göre e-ihale olarak yapılacaktır. Anılan iş için 3 adet firmaya davetiye gönderilmiş olup 1 adet firma başvuru yapmıştır. Başvuru yapan firma Asfamak İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
İlk teklifini, <coughs> birinci teklifini açıyoruz. <coughs> Asfamağın ilk teklifi 792.000 Türk Lirası. 792.30. Teminat mektubunu açıyoruz. Geçici teminatını.
30.000 Türk Lirası 10.07.2023 tarihli.
Uygundur. Uygun. <coughs> Yeterlik bilgileri tablosunu açalım. Vekil girilmiş, ortaklar, yönetici bilgileri, geçici teminat, belgeler, tamam. Oturumu kapatıyorum. Son teklifler için EKAP üzerinden davetiye gönderilecektir. Teşekkür ederiz.